Mahsur kaldım.
Maria, Ivan buraya gelin.
Bu mesele neyle ilgili? Ne? O da ne? Durun. Dasha, Maria, Ivan durun. Toplarla oyunlar için daha iyi bir fikrim var.
Tamam.
Haydi renkli toplarla eğlenceli oyunlar oynayalım.
Meydan okuma kabul edildi baba.
O arkadaşlar ilk oyunu buldum. Oo, bu da neymiş?
Merhaba. Hadi ayaklarımızla boncuk topları kapma oyununu oynayalım. üç, iki, bir hadi. Dur. Sonuçlarını sayalım. Ivan üç top kaldı. Dasha hiç top kalmadı.
Yaşasın.
Maria sadece iki top kaldı.
Hu hu.
Bu oyunu Dasha kazandı. Haydi topu ipte tut oyununu oynayalım.
Vay, harika bir oyun bu. üç, iki, bir, baba baba.
Babacığım, babacığım.
Baba.
Aa!
Ah hayır. Ödülünü al.
Bu nedir bilmiyorum. Tamam, sıra sende Ivan.
Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi Ivan, hadi devam et.
Oh evet.
Ne? Aman tanrım.
Aman tanrım arkadaşlar. Tam da istediğim gibi.
Şimdi sıra sende Maria.
Hadi gidelim. Maria, Maria.
Evet.
Wu. Git ve bir sonraki oyunu bul hadi.
Vay, bu da ne?
Bu kurbağa hedef eğme oyunudur.
Vay.
İyi eğlenceler.
Hadi hadi ve sarı sarı sarı.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Hadi, hadi.
Hayır mavi, git git.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Turuncu, turuncu, turuncu. Turuncu, kırmızı. Hayır. Evet, yeşil.
Yeşil bu sonuncusu.
Hadi sonuncusu. Evet.
Yaşasın.
Başardık.
Muhteşem iş çıkardın Maria.
Aile top yuvarlama mücadelesi.
Vuhu.
Yeşil.
Hadi gidelim. Evet.
Sarı.
Ben maviyle gideceğim.
Ivan.
Ivan.
Yaşasın.
Benim sıram turuncu.
Git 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 git.
Aferin Daşa.
Tamam, sorun değil.
Mor.
Haydi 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 haydi. Maria. Maria.
Woo.
Berabere kaldık. Ödülünüzü alabilirsiniz. Sanat topları oyunu.
Önce dondurma yapalım. Şimdi sırada bir saksı yapmak var. Şimdi bir palyaço yapalım. Sen kimsin? Bir fikrim var. La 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 la. Aa, bana dokunma.
Daşa bekle. Benim baba.
Hugh, beni yakaladın baba. Hayal gücünü her gün geliştir.
Wow! Bugün çıkartma sanatıyla çocuklara iyi alışkanlıklar öğretiyorum. Wake up, wake up, wake up.
Uyanın, uyanın, uyanın. Aa, bakın çocuklar, hadi gidelim.
Vay canına.
Oyun başlasın. Hadi gidelim. Dasha, Alex, Steffi, hadi ipucunun peşinden gidelim.
Aa, orada ne var?
Hadi gidelim.
Uuu.
Peki, bununla ilgili ne yapacağız?
Aa bak.
Hadi izleri takip edelim.
Durun, benim daha iyi bir fikrim var. Harika bir tasarım yapalım. Çok güzel görünüyor. Gerçekten harika oldu. Yeni araba tasarımını sevdin mi?
Bayıldım. Teşekkürler Steffi.
Bir şey değil.
Güle güle.
Güle güle. Bunu yıkamalıyım. Hepsi tertemiz. Ah hayır, bunu düzeltmemiz gerek. Bitti.
Televizyon izlemek istiyorum. Hayır, televizyon yok. Çok komik. Güzelmiş.
Ivan, bugün yeterince televizyon izledin.
Evet, tamam, çekil, hadi.
Hey, hiç olmaz.
Haydi Ivan, biraz televizyona ara verelim.
Hayır, daha iyi bir fikrim var. Hey, buraya gel. Ben bir hayalet değilim Steffi ya sen.
Hayır Ivan, ben bir hayalet değilim.
O zaman içeri girelim.
Bu da ne? Burada ne oldu böyle?
Baba, böyle yaratıcı bir gün yaşattığın için sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim oğlum.
Hmm, nefis.
Cool.
Hey, benim marshmallow'um nerede?
Ne? Alex, neler oluyor?
Baba, kampa gidebilir miyiz lütfen?
Tamam. Haydi pijamanı değiştirelim.
Yaşasın baba. Ama üstümü kendim değiştireceğim.
Tamam.
Ama hiç kendi başıma giyinmemiştim.
No, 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 no.
Hazır mısın Alex? Ah hayır.
Oops.
Alex, pantolonunu giymene yardım edeyim. Alex, iki bacağını iki ayrı deliğe sokmalısın. Anladın mı?
Evet baba.
Cool.
Okay.
Aferin sana Alex. Hayır, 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 hayır. Evet, evet, işte böyle. Aferin oğlum. Gel sana yardım edeyim Alex. Kollarını geçirmen lazım.
Cool.
Teşekkürler baba. Baba bir şapka almam gerekiyor.
Aha.
Bu da ne?
What?
C.
<laughs> Ah Alex.
Hıyla şapkamı bulmam lazım.
Uh-uh.
Hayır, hayır, hayır. Bunu giymek için dışarısı fazla sıcak.
Peki baba.
Bir yaz şapkası takmalısın. Alex, hangisini istersen onu seç.
Cool.
Baba ayakkabılarımı da giymem lazım. Ah hayır.
Bu işine yarayacak Alex.
Teşekkür ederim baba. Artık öğrendim.
Aferin Alex, hadi gidelim. Alex, hadi güneş kremi sürelim.
Wow, wow, wow.
Gözlerimizi de koruyalım. Alex, çok tatlı görünüyorsun. Hadi beraber fotoğraf çekilelim. Artık hazırız, gidebiliriz.
Baba, çadırı unuttun.
Çadır mı? Çadırı mı unuttuk? Vay canına.
Git, git, git.
Steffi.
Ne?
Çok uzun zamandır bilgisayarda oynuyorsun.
Tamam.
Evet, bu daha iyi.
O zaman okuyacağım.
İyi fikir Steffi.
Haydi oynayalım. Ne oldu bu ne? Bu nasıl oldu baba, bana yardım et.
Ne oldu Steffi? Ah, hayır, bu ne? Endişelenme Steffi, doktora gidelim.
Tamam.
Nefes al, nefes ver.
Merhaba doktor.
Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim?
Steffi'nin cildinde garip bir şey belirdi.
Doktor, lütfen bana yardım edin.
Hmm, çok tuhaf. Lütfen yatağa uzanın.
Tamam.
Aman tanrım Steffi, senin sticker çiçeğin var.
Ah, hayır.
Ah hayır doktor, nasıl yardımcı olabilirsiniz?
Evet Steffi, bu olmadan önce ne yapıyordun?
Bilgisayar oyunu oynuyordum.
Ah, hayır, kitap okuduğunu sanmıştım.
Endişelenme, bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum sanırım. Video oyunları oynamak yerine kitap okumayı dene, tamam mı?
Ekranda çok fazla saat geçirmek dünyanızı biraz zayıflatabilir, gözler yorulur ve zaman geçer, gökyüzünün ötesinde hayat çok daha zengindir. Yaşasın, işe yaradı.
Vay, Steffi, sticker çiçeğin kaybolmuş.
Çocuklar, unutmayın, cihazlarınızda çok fazla zaman geçirmeyin.
Teşekkür ederim doktor, şimdi anladım, kitabı tutacağım.
Hoşça kal.
Hmm, bunu beğendim.
Hmm.
Hı? Ah, hayır, bu ne? Doktora gitmem lazım. Aa!
Mükemmel.
Merhaba doktor. Bana yardımcı olabilir misiniz lütfen?
Hmm, sticker çiçeğim var gibi görünüyor Dasha. Lütfen uzan. Cımbıza ihtiyacımız var. Tamam, kontrol edelim.
Ay!
Yok artık. Nasıl? Buna inanamıyorum. Bu olmadan önce ne yapıyordun?
Abur cubur yiyordum.
Ah hayır, işte bu.
Şimdi ne yapmalıyım doktor?
Abur cubur yerine sağlıklı yemek yemeyi dene.
Vay, işe yaradı. Teşekkürler doktor.
Çocuklar unutmayın, çok fazla abur cubur yemek iyi değildir.
Alex.
Geliyorum.
Alex, öğle yemeği hazır. Afiyet olsun Alex.
Teşekkür ederim. Ellerimi yıkamalı mıyım? Hayır, sanmıyorum. Ah, hayır, hemen doktora gitmeliyim. Merhaba doktor, bana yardım edin lütfen.
Sticker çiçeğim var gibi görünüyor.
Ah hayır, ne yapacağız?
Sadece analiz için bir örnek almam gerekiyor. Alex, ellerini yıkadın mı? Çok kirli.
Evet, hapşu. Ah, yardım edin, kötü mikroplar saldırıyor.
Panik yapma Alex. Burada kal. Bu kötü mikrobu yakala.
Yaşasın böyle doktor. Doktor, yalan söyledim, ellerimi yıkamadım.
Ama şimdi ellerini yıkamanın ne kadar önemli olduğunu anladın.
Evet doktor.
Her zaman sağlıklı alışkanlıkları takip edin ve sağlığınıza dikkat edin.